Türkiye'de akıllı teknolojinin öncü markası Wero'dan herkese merhaba. Ben Hikmet. Bugün size Wero akıllı kedi köpek besleme ünitesinin kutu açılımını yapmaya çalışacağım. Size kutunun içerisinde neler var, ürünün özellikleri nelerdir, hangi ortamlarda kullanabiliriz, hangilerinde kullanmamalıyız gibi bazı bilgilendirmelerde bulunmaya çalışacağım. Ee, öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Ee, Wero akıllı kedi köpek besleme ünitesi zaten yaklaşık bir yıl aşkın bir süredir piyasada satışa sunulmuş vaziyette ve satılıyor. Pazar yerlerindeki yorumlar, toptan satışlarımızda müşterilerimizden aldığımız yorumlar zaten gayet olumlu yönde. En önemli, en fazla fark yaratan özelliklerini sizlere anlatmaya çalışacağım. Wero akıllı kedi köpek besleme ünitesinin dört tane varyasyonu var. Varyasyonlardan iki tanesi renk seçenekleri. Gördüğünüz gibi bu an, şu an kutuda, kutunun üzerinde siyah rengini görebiliyorsunuz. Ürünün bir de beyaz rengi var. Bunun dışında da e, ürünün tabağının paslanmaz çelik tabaklı versiyonu ve plastik versiyonu var. Plastik versiyonları işte ürün ne renkse, siyahsa plastiği de siyah oluyor, tabağı siyah oluyor. Beyazsa ürün, plastik versiyonunda beyaz tabak geliyor. Paslanmaz çelik zaten bildiğiniz paslanmaz çelik gri renginde, metal renginde bir e, tabak. E, dilerseniz kutunun üzerinde zaten bahsedilen bazı özellikler var. Onları size okuyayım. Daha sonra da kutu açılımına geçelim. E, bunun dışında da zaten videonun ilerleyen zamanlarında şimdi biz burada bakalım siyah ve plastik tabaklı versiyonunun kutu açılımını yapacağız. E, videonun ilerleyen bölümlerinde zaten buraya da beyaz e, versiyonunu koyacağız. Siz de o ürünün e, bu versiyonda, bu farklı versiyonunda görmüş olabileceksiniz videonun ilerleyen bölümlerinde. E, kutuyu elimize aldık. Bakalım neler var. Zaten biliyorsunuz e, akıllı teknolojiden bahsettik. E, Wero akıllı kedi köpek besleme ünitesi de zaten Wi-Fi bağlantısıyla e, telefonunuzdan e, kontrol edebilme özelliğine sahip. İster Android telefon olsun, ister iOS telefon olsun e, cihazı kontrol edebiliyorsunuz. Ürünün üzerinde entegre bin seksen piksel H D kamerası mevcut ve telefonunuzdan görüntüyü her zaman alabiliyorsunuz ve takip edebiliyorsunuz. E, isterseniz zaten çok özel bir özelliği var. Kamera açısını değiştirilme özelliği bu kamerada. E, bunu da kutuyu açtıktan size ayrı sonra size ayrıca göstereceğim. Uzaktan izleme yapabiliyorsunuz bu sayede. Uygulama ile kontrol yapabiliyorsunuz. Uygulama özelliklerini de ayrıca anlatacağım neler yapabildiğimizi. Bunun dışında elektrik kesintisinde neler oluyor, cihaz duruyor mu gibisinden sorularla karşılaşıyoruz. Bundan bahsedeceğiz. Pille de çalışma özelliği var cihazımızın. Bunun dışında da sürekli olarak manuel kendim mi telefondan bağlanacağım, besleme yapacağım yoksa bir program oluşturabiliyor muyum gibi sorular geliyor. Evet, belirli saatlerde istediğiniz kadar porsiyonu programlamasını yaparak besle, beslemeyi yapabiliyorsunuz. Bunun dışında bazı teknik özelliklerinden de bahsedelim. Wero akıllı kedi köpek besleme ünitesinin kapasitesi altı litre kuru mama ile çalışıyor. bin seksen piksel kameradan bahsetmiştik zaten. Görüş açısı yüz on derece yatay, altmış derece dikey şeklinde ama dediğimiz gibi bu açıyı değiştirebiliyorsunuz. Bundan kutu açılımını yaptıktan sonra ürünü tanıtırken bahsedeceğim. üç tane D pil ile çalışıyor. Bu elektrik kesintilerine karşı petlerimizin, evcillerimizin besleme programında herhangi bir sıkıntı olmaması için. Bunun dışında paket içeriğinden bahsetmeye gerek yok. Zaten kutuyu açacağız, göreceğiz. Otomatik geri itme mekanizması var. Yani yiyecek sıkıştığında yükseltilmiş sert dişli yapısı sayesinde geri dönerek sıkışan e, mamayı yukarı atıp tekrardan beslemeye devam edebiliyor. Yani bir sıkışma söz konusu değil. Böyle bir teknoloji geliştirilmiş vaziyette. E, aile paylaşımı yapabiliyorsunuz. Bu ne demek aile paylaşımı? Siz Wero Tech uygulamasını indirdiniz, kullanıyorsunuz. İşte kızınız, eşiniz, oğlunuz veya işte anneniz, komşunuz vesaire fark etmez. Onların da cihazı yönetme imkanını sağlayabiliyorsunuz. Onlar da Wero Tech uygulamasını indiriyorlar. Siz onların kullanıcı adlarını e, ana kullanıcı yetkilendirme yaparak onlara da bu cihazın kullanma ve yönetme yetkisini verebiliyorsunuz. Aile paylaşımı dediğimiz bu. Bunun dışında da zaten bahsettik. Planlanmış besleme özelliği de söz konusu. Planlama yaparak besleme ve porsiyon sayısını belirleyebiliyorsunuz. Besleme saatlerini de belirleyebiliyorsunuz. Ee, şimdi beyazı buraya koyalım. Ee, siyahımızı açmaya başlayalım. Gördüğünüz gibi beyaz ürünü buraya koyduk. Siyah ürünümüzün kutusunu açmaya başlıyoruz. Sırayla kutuları hem açıp göstereceğim neler olduğunu, sonra kenara bırakacağım. Devam edeceğiz. Köpüğünü koyalım. Kullanma kılavuzu yerine Wero olarak biz e, kağıt israfını da önlemeye çalışıyoruz. Bundan dolayı hem kullanma kılavuzunda bazı update etmemiz gereken, güncellememiz gereken şeyler oluyor. Bunun için de şöyle bir çözüm bulduk. E, bu kağıdı gönderiyoruz kullanıcılarımıza. Bunun üzerinde bir Q R kodu var. Bu Q R kodu okuttuğunuz zaman zaten bütün Wero ürünlerinin kullanma kılavuzlarına e, erişebiliyorsunuz. Bunu download ederek bilgisayarınıza indirebiliyorsunuz. Daha sonra bir typing hatası, yazım hatası vesaire varsa biz de bu şekilde kolayca değiştirebiliyoruz. Aynı zamanda da e, kağıt israfından da kurtulmuş oluyoruz. Evet, cihazımızı çıkaralım. Gördüğünüz gibi çok şık bir mat siyah. Kutunun içerisinde başka bir şey yok. Kenara kaldıralım kutumuzu. Ve bakalım başka neler var. Siyah plastik kase bu şekilde yerine yerleştirebiliyoruz. Bunun dışında adaptör kablosu ve evet, doğru akım adaptörü de cihazın içerisinden çıkmış vaziyette. Dilerseniz cihazımızın adaptörünü takalım ve daha sonra da e, teknik özelliklerini daha fazla detaylı olarak anlatmaya çalışayım size. E, şu siyahla beyazı yer değiştirelim.
Gördüğünüz gibi e, bu arada yer değiştirirken de bahsedeyim. Gördüğünüz gibi siyah renk, siyah plastik kase, beyaz renk metal e, kase, şu an paslanmaz çelik metal kase şu an takılı. Bunun tabakları dediğim gibi değişebiliyor. Beyaz için beyaz tabaklı versiyonu da söz konusu. Siyahında metal kaseli, paslanmaz çelik kaseli versiyonu da söz konusu. E, şimdi adaptörü takalım ve e, cihazımızı çalıştıralım. Şöyle açık kalsın. E, adaptörün kablosunu takacağımız yer pil kutusunun içerisinde. Bu sayede de aslında hazır yeri gelmişken pilden de bahsetmek isterim. Elektrik kesildi diyelim. Şöyle takayım. Tamam. Ee, şu şekilde göstereyim size. üç adet e, D standartlarında pil ile de cihazımızı çalıştırabiliyoruz. Oldu, elektrik kesintisi oldu. Bu elektrik kesintisi gerçekleştiğinde kamera özelliği devre dışı kalıyor. Daha az pil harcaması için ve daha önce planladığınız besleme var ise saat akşam sekizde üç porsiyon diyelim. İşte saat onda iki porsiyon vesaire bu beslemeleri yapmaya devam ediyor. Kamera özelliğinin kapanmasının sebebi de daha fazla enerji harcamasın. Ee, olur da elektrik kesintisi çok uzun süre devam ederse pili hızlıca bitirmesin. Ee, bu özelliği sayesinde de çok uzunca bir süre on beş yirmi gün kadar beslemeyi çok rahat bir şekilde gerçekleştirebiliyor. Cihazımızı açalım. <clears throat> Mavi ışık yandı. Cihazımız çalışmaya başladı. Birazdan kendi iç kontrollerini gerçekleştirip kullanıma hazır hale gelecek. Biz de bu esnada altı litrelik hazneden bahsedelim. Kilitli bir kapağı var. Gördüğünüz gibi. Bu kapak sayesinde mamanın dökülmesi, devrildiği zaman veya kedilerin devirmesi durumunda mamanın akması vesaire söz konusu olmuyor. Yukarıdan baktığımızda Ee, içerideki pervane mekanizmasını görebiliyoruz. Bu da zaten dönerek ve yer çekiminde etkisiyle şu aşağıdaki boşluktan mamaların akmasını sağlıyor. Bunun dışında e, kameradan bahsetmek istiyorum. Evet, cihazımız bu arada hazır. Sesi duyduk. Kameradan bahsetmek istiyorum. bin seksen piksel H D kamerası var. Ve bu kameranın aslında açısının değiştirilebilmesinden dolayı e, Wero'nun en fark yaratan özelliği olduğunu düşünüyorum ben. <clears throat> Bu açının değiştirilmesi ne işe yarıyor? Hem göstereyim hem anlatmaya çalışayım. Gördüğünüz gibi Kameranın açısı bu şekilde elinizde kameranın açısını ayarlayabiliyorsunuz. Bu ise isterseniz tam karşıya bakacak şekilde kediniz, köpeğiniz vesaireyi seyretmek için, dilerseniz bir güvenlik kamerası olarak kullanabileceğiniz açıya sahip. Dilerseniz de e, kameranın açısını değiştirip mamayı görecek şekilde bakmasını sağlayarak da daha güvenle aslında kedinizi, köpeğinizi evde bırakabiliyorsunuz. Açtığınız uygulamadan, kameradan baktığınız kasenin içerisinde mama var mı yok mu ve eğer mama yoksa açı zaten oraya ayarladığınız için mama beslemeyi yapıp hayvanınızı besleyebilirsiniz. Bunun dışında burada gizli bir micro S D yuvası var. otuz iki gigabayta kadar buraya S D kart, micro S D kartı koyarak kayıt da yapabilirsiniz. Geri kalan tüm özellikler zaten uygulama üzerinden kontrol kontrol edilebilen özellikler. Ee, uygulamada da neler yapabileceğimizi birazdan göstereceğim. Bu arada cihazda bahsetmeyi unuttuğumuz iki e, farklı sensör seti var. Sensör setlerinden bir tanesi mama haznesinin içerisinde bulunuyor. Buradaki sensörler mama belirli bir seviyenin altına indiği zaman uygulama aracılığıyla sizi uyarıyor ve diyor ki mama bitmek üzere, yeni mama takviyesi yapmanız gerekiyor. İkinci sensör setimiz ise buradan göremediğimiz şu besleme yolunun içerisinde gene sensör seti. Bu sensör seti ise aşırı besleme yaptığımızda veya burada bir tıkanıklık olması halinde gene bildirimle bizi uyarıyor. Şimdi dilerseniz cihazın içerisine mamayı koyalım. Wi-Fi bağlantısını yapalım, beslemesini yapalım, özelliklerini görmüş olalım. Biz daha önceden hazırladığımız e, mamaları kasemizin içerisine dökmeden koyalım. Şu an aslında çok fazla miktar koymadık. En fazla on on iki porsiyon kadar koyduk. Öncelikle manuel beslemeyi göstereyim. Buradaki e, besleme butonunu iki adet bastığımızda, iki kere bastığımızda mama verdiğini göreceksiniz. Yani şu an az veriyor ama birazdan o e, mama dolduğu zaman daha fazla verdiğini görebiliriz. Bu şekilde belirli yaklaşık sekiz on e, gram kadar mama veriyor her iki basışımızda. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir de Wi-Fi bağlantısını yapalım. Wero, Wero Tech uygulamasını Apple Store'dan veya Android Store'dan indirmemiz gerekiyor. Ee, ben zaten kendi evimde de Wero akıllı kedi köpek besleme ünitesi kullandığım için şimdi başka bir cihaz ekleme yapacağım. Artıya basıyorum. Cihaz ekle. Wero akıllı evcil hayvan besleyici seçiyorum.
Cihazı sıfırlamanız. Cihazı açın ve göstergenin hızlı yanıp söndüğünden emin olun. Evet, hızlı yanıp sönüyor. Bu Wi-Fi bağlantısını beklediği anlamına geliyor. Adımları tek tek devam ettirelim. Bu arada cihazımız iki nokta dört gigahertz'lik frekansta çalışıyor. Yani beş G Wi-Fi ağları da çalışmıyor. Zaten beş G Wi-Fi ağları genelde o modemlerin iki nokta dört seçeneğini açtığınız zaman iki nokta dört gigahertz'lik yayın da yapabiliyor. O zaman cihazınızı bağlayabiliyorsunuz. Bir Wi-Fi ağı zaten telefonumuzda bağlı vaziyette. Buraya şifremizi, Wi-Fi şifremizi girmemiz gerekiyor. Cihazımızın bağlı olduğu ağı zaten kendisi gördü. Sadece buraya tekrar Wi-Fi şifremizi girmemizi istiyor. Q R kodu çıkıyor ve kameraya Q R kodunu okutmamızı istiyor. Şu şekilde hareket ettirerek kameranın Q R kodunu okumasını sağlıyoruz. Bip sesini duydum ve cihazı eklemesi için bekliyoruz. Şu an aramayı gerçekleştiriyor. Bağlantıyı gerçekleştirdi. Buradan cihazımıza bir isim verelim. Wero akıllı evcil hayvan besleyici diye bir default ismi var. Wero akıllı pet feeder diye bu cihazımızı kendi uygulamamıza kaydedelim. Evet, şu an bağlantıyı sağladı. Video akışı alınıyor şeklinde. Birazdan videoyu da göreceğiz ekranımızda. Bunun dışında ben cihazın uygulama özelliklerinden bahsedeyim. Ee, cihazın üzerinde ayarlar dışında altı adet e, seçeneğimiz söz konusu. Ee, anlık görüntü alma, karşılıklı konuşma özelliği var. Yani buradaki konuş butonuna bastığımız zaman buradaki hoparlörden, diyelim ki evin dışındayız, konuş düğmesine bastık ve konuştuk. Buradaki hoparlörden bu sesi veriyor. Yani buradan kedinizi, köpeğinizi aslında e, kameranın önüne çağırabilirsiniz. Bunun dışında video kaydetme özelliği söz konusu. Besle tuşuna bastığınız zaman kaç porsiyon besleme yapmak istediğinizi buradan seçip besleye bastığınız zaman besleme yapabiliyorsunuz. Mesela şu an üç porsiyon diyelim. Besleye basalım. Gördüğünüz gibi başarılı besleme şeklinde de ekranda bana bildirimi gösterdi. Onun dışında besleme programı yapabilirsiniz. Program ekle deyip örnek veriyorum saat yirmi elli beşte her gün iki porsiyon besleme yap şeklinde kaydettiğimiz zaman artık her gün saat yirmi elli beşte iki porsiyon mamayı verecek. Bunun dışında günleri de seçebilirsiniz. Yani bunun zaten aslında gerek yok ama pazar, salı, perşembe ve cumartesi günleri bu şekilde, başka bir günler için başka şekilde bir besleme programı, yirmi adete kadar besleme programını Cihazın uygulamasına yükleyebilirsiniz. Bu anında e, cihaza bu bilgiyi gönderiyor. Elektrik kesilse dahi pille, bataryayla e, bu besleme programını gerçekleştiriyor. Herhangi bir şekilde aç kalma vesaire söz konusu olmuyor. Bunun dışında besle menüsünün içerisinde besleme sesi kaydı var. Besleme sesi kaydı da şu şekilde. Cihazınız diyelim ki hmm, bu istenen bir özellik, kimisi kullanıyor, kimisi kullanmıyor. Besleme kaydını oluşturdunuz. Örnek veriyorum, mama zamanı şeklinde bir kaydı gerçekleştirdiniz. Her beslemeden önce mama zamanı, yani sizin sesinizde kaydettiğiniz seste bir ses çıkarıp evcillerinizi cihazın yanına çağırıp beslemeyi o şekilde yapıyor diyebiliriz. Bunun dışında geçmiş dönemlerdeki besleme kaydı geçmişinde görebiliyorsunuz. Saat kaçta kaç porsiyon verilmiş vesaire şeklinde. Yine cihazımızdan bahsetmiştim. Aile paylaşımı söz konusu. Bu aile paylaşımıyla istediğiniz kişileri bu cihazı yönetmeye yetkilendirebilirsiniz. Bunun dışında zaten kamera açılarından bahsetmiştim. Ben buradan açıyı değiştirip şu an mamaya aldım. Şu an mamayı görüyorum mesela ekranımda. Şöyle göstereyim. Şu an mamayı görüyorum. Pardon, şöyle yapalım. Karşıya kamerayı görüyor. Bu şekilde tekrar mamayı gösterecek şekilde ayarlayabilirsiniz. Dediğim gibi S D karttan da bahsettik. Bakalım ayarlar menüsünde cihazın gece görüş, yani kızılötesi gece görüş işlevi de söz konusu. Yani geceleyin de düzgün bir görüntü alabiliyorsunuz. Gece görüş işlevi sayesinde, özelliği sayesinde bin seksen piksel kameradan da bahsetmiştik. Çift yönlü konuşma özelliğinden bahsettik. Ürünün bahsetmek istediğim bir diğer özelliği de bu gördüğünüz mama haznesinin çıkarılıp yıkanabiliyor olması. Şu şekilde biraz sola doğru kastırarak çıkarabiliyorsunuz. Çıkardıktan sonra içini vesaire rahat bir şekilde yıkayabiliyorsunuz, temizleyebiliyorsunuz. Buraya biraz daha kolay bir şekilde ulaşıp temizliği yapabiliyorsunuz. Mama yolunun vesaire. Bu şekilde tekrar bastırarak yerine yerleştiriyorsunuz. Klipsleri var. Bugün size Türkiye'nin akıllı ev aletleri lider markası Wero'nun akıllı kedi köpek mama kabını tanıtmaya çalıştık. Wero ile evinizi akıllandırın, hayatınızı kolaylaştırın diyoruz.